Kaydıraklardan kaydım, balon parkta oynadım, sihirbaz gösterilerini izledim. Oradaki taşlardan boyadım, kendime bileklikler yaptım. Yani mükemmeldi. Bunun için teşekkürler. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Çok eğleniyoruz. Çok güzel bir vakit geçiriyoruz. Gösteriye çıktık, arkadaşlarla oyun oynadık. Burada çok mutlu olduk, eğlendik, kaydıraktan kaydık. Çok güzel olduk.
Hep beraber burada oynuyoruz, eğleniyoruz, gösteriler yapıyoruz. Çok mutluyuz. Bu etkinliği düzenlediği için Çevre Şehircilik Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Sınıfımın çocuklarıyla buraya geldik. Bu etkinlik kapsamında çok eğlendiler. Kafalarını dağıttılar, pamuk şekerleriyle birlikte güzel vakit geçirdiler. Bu konuda bakanlığımıza teşekkür ederim.